Değerli izleyenler, ÖSYM'nin yayınladığı sınav takvimine göre 17-18 Haziran'da Yükseköğretim Kurumları sınavı oturumları için başvurular bugünden itibaren yapılacak. Depremden etkilenen 11 ildeki adaylardan sınav ve başvuru ücreti alınmayacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan da sosyal medya hesabından sınava girecek gençlere başarılar diledi. 2023 Yükseköğretim Kurumları sınavı 17-18 Haziran tarihlerinde yapılacak. 17 Haziran 2023 tarihinde temel yeterlilik testi, 18 Haziran tarihinde sabah oturumunda alan yeterlilik testleri, öğleden sonra oturumunda yabancı dil testi uygulanacak. Sınava başvurular 8-23 Mart tarihleri arasında yapılacak. Adaylar başvurularını 8 Mart tarihinden saat 12'den itibaren ÖSYM başvuru merkezleri aracılığıyla veya bireysel olarak ÖSYM'nin internet sitesinden ya da ÖSYM aday işlemleri mobil uygulamasından yapabilecek. Depremden etkilenen 11 ildeki adayların sınav ve başvuru ücreti alınmayacak. YKS takviminde belli olmasının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Sevgili genç kardeşlerim, bugün başvuru süreci başlayan YKS'de her birinize şimdiden başarılar diliyor. Hedeflerinize, hayallerinize en güzel şekilde ulaşmanızı gönülden temenni ediyorum ifadelerini kullandı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.